Allah razı olsun Sayın Başkanım. Selamünaleyküm. Evet. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Selamun aleyküm. Maşallah, maşallah. Nasılsınız? İkiz gibisiniz. Şöyle gelin bakayım yanıma.
Sen de geç diğer tarafa.
Şu tarafa.
Biraz daha geri gelebilir miyim? Gitmiyorum o kadar.
Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş hocamız kursumuzu teşrif ettiler. Hocamıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz.
Yeni başlıyoruz abi daha.
جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله بعباده لخبير بصير.
Kıymetli misafirlerimiz şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Kocaeli Merkez Gölkent Camii ve Kur'an Kursu Yaptırma, Yaşatma ve Onarma Derneği Başkanımız İmam Hatip Hafız Sayın Kadir Çelikiz hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Gölkent Erkek Yatılı Hafızlık Kur'an Kursumuzun açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Kocaeli İl Müftülüğü, İzmit İlçe Müftülüğü ve Kocaeli Merkez Gölkent Camii ve Kur'an Kursu Yaptırma, Yaşatma ve Onarma Derneği tarafından 2015 yılında 5 dönüm arazi üzerine temeli atılan kursumuz 10.000 metrekare kapalı alana sahip olup 7 kattan oluşmaktadır. İçerisinde 20 adet derslik, 40 adet yatakhane, 2 çok amaçlı konferans salonu, spor aktivite alanları, kütüphane, bilgisayar ve PlayStation oyun odaları, 400 kişilik yemekhane, çevre sakinlerinin ibadet edebileceği halka açık mescit ve idari ofisler bulunmaktadır. İlimiz ve bölgemiz için önem arz eden kursumuz halihazırda Haziran ayı itibariyle 180 öğrencisine eğitim ve öğretim verecektir. Öğrencilerimiz hafızlık eğitimlerinin yanı sıra anlaşmalı olduğumuz İzmit İbn Sina Anadolu İmam Hatip Lisesi ile beraber hafızlık proje sınıflarında akademik öğrenimlerine devam etmektedir. Tertemiz beyinlerine Kur'an-ı Kerim'i nakşetmenin verdiği mutlulukla talebelerimize yönelik daha iyi ve kaliteli bir eğitim öğretim oluşturma adına elimizden gelen bütün imkanları seferber ederek çalışmaktayız.
Hafızlığa teşvik kapsamında dalında uzman akademisyenlerimizi öğrencilerimizle buluşturduk. Bunun yanı sıra Türkiye ve dünya çapında Kur'an-ı Kerim'i güzel okumada dereceleri bulunan kıymetli hocalarımızı öğrencilerimize tecrübe paylaşımı ve örnek olma adına kursumuza davet ettik. İyi bir gelecek ancak iyi bir eğitim ve öğretimle mümkün olur şiarıyla Diyanet İşleri Başkanlığımız il ve ilçe müftülüklerimizin himayesinde yarınlarımız olan talebelerimize sağlam bir gelecek sunmanın gayreti içerisindeyiz. Doğası, huzur veren ortamı, fiziki ve teknolojik donatılarıyla bu güzel eserin temelinden bugüne imar, inşa ve ihyasında maddi manevi destekleri bulunan başta kıymetli Diyanet İşleri Başkanımıza, Diyanet İşleri Başkanlığı Eğitim, Yönetim ve İnsan Kaynakları Genel Müdürlerimize, başladığımız günden itibaren emeği geçen valilerimize, Büyükşehir Belediye Başkanlarımıza, kaymakamlarımıza, ilçe belediye başkanlarımıza, il ve ilçe müftülerimize, mütevelli heyeti ve yönetim kurulu üyelerimize, kıymetli iş adamlı dostlarımıza ve hayır sahibi bütün vatandaşlarımıza en içten şükranlarımı sunuyor. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.
Kadir Çelikiz hocamıza çok teşekkür ederiz.
İlimiz genelinde hafızlık çalışması yapılan sınıfımız 157 sınıfta halen efendim 1752 gencimiz hafızlığa çalışıyor. 157 sınıf hafızlık sınıfımız var. İhtiyaç odaklı sınıf sayımız 462. 4-6 yaş sınıf sayısı ise 473. Toplamda 1092 sınıfta efendim 16.343 yavrumuzla, yetişkinlerimizle, gençlerimizle Kur'an kursu faaliyetlerimizi sürdürmeye devam ediyoruz. Şöyle bir soru sorulabilir. Bu kadar büyük masraflar yapılarak bu büyük binalar niye yapılır diye. Bunun cevabı aslında son derece basit. Bizim derdimiz şu. Biz ihtiyaç olmayan yere Kur'an kursu yapalım demiyoruz. İhtiyaç olan yere ihtiyaç olan birimimizi yapalım diyoruz. Dolayısıyla bizim Kur'an kursu ihtiyacımız devam ediyor. Hem yetişkinlere yönelik, hem 4-6 yaş yavrularımıza, hem de hafızlık faaliyetlerinde makul noktaya gelebilme adına ihtiyacımız devam ediyor. Dolayısıyla bizim birinci önceliğimiz Kur'an kurslarımızın sayısını hem keyfiyet olarak hem de kemiyet olarak artırmaktır. Dolayısıyla bana Kur'an kursları nedir diye bir soru sorulsa tek cümleyle şunu ifade edebilirim. Kur'an kursları bu milletin rehabilitasyon merkezleridir.
Daha önce 3-5 çeşit ilaç kullanıp Kur'an kursuyla tanıştıktan sonra, bu atmosferi idrak etmeye başladıktan sonra önce kendisiyle barışık, sonra ailesiyle, çevresiyle, bütün varlıkla barışık bir birey olma, bir fert olmanın yolunda son derece önemli katkılar veriyor bu mekanlar. Biz bu mekanda şimdilik 100 civarında hafızımızı geleceğe hazırlıyoruz. Nasıl bir mezun hedefliyoruz? Kısaca arz edeyim. Öncelikle kendisiyle barışık, çevresine saygılı, bayrağına, devletine, milletine bağlı, ümmetin bir birey olma şuuruna vakıf ve bütün insanlığın hizmetinde bulunma, mesleki olarak donanımlı bir bulunduğu meclise değer katacak ve bulunduğu meclisi değerli hale getirecek mezunlar vermek istiyoruz. Rabbim yardımcımız olsun. Yerin tahsisinden hizmete hazır hale gelene kadar başta Sayın Valilerimiz, başta Sayın Diyanet İşleri Başkanlarımız, Sayın Valilerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanlarımız olmak üzere emeği geçen, katkı veren herkese hem fert olarak hem kurumum olarak şükranlarımı arz ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Açık olsun, bereketlensinler. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Kur'an-ı Kerim'in öğrenileceği ve öğretileceği bir mekanın açılışını yapıyoruz. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve alleme. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğretenleriniz ve öğrenenlerinizdir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Demek ki Kur'an'ın öğrenileceği ve öğretileceği bir yerin açılışı o merasim de en hayırlı merasimlerden birisidir. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ اُولَٰئِكَ الْمُقَرَّبُونَ. O yarışanlar var ya, yarışanlar, hayırda yarışanlar, en yakın olan onlardır. Allah'a en yakın olan. Şöyle bakıyorum da zannediyorum 10 seneye yakın oldu. Bu Kur'an kursunun temelini attığımız andan bu yana nice insanların emeği geçti. Burada isimlerini tek tek saymaya kalksak çok zaman alır. Ben diyorum ki işte onların hepsi mukarrabundan inşallah. Ulaikel mukarrabun. Allah'a en yakın olanlar. Çünkü onlar bu binanın yapılabilmesi ve burada şu güzel hafızlarımızın yetişebilmesi için yarıştılar.
Ve men ya'mel miskale zerratin hayran yara. Kim zerre kadar hayır yaparsa işte onun karşılığını görecektir. Bu binanın duvarında bir tuğlası olan bile onun karşılığını görecek. Rabbimiz bunu vaat ediyor. İşte aziz kardeşlerim, bizim ülkemiz genelinde şu an itibariyle en fazla üzerinde durduğumuz, Diyanet İşleri Başkanlığı olarak, müftülüklerimiz olarak en fazla üzerinde durduğumuz, Kur'an-ı Kerim'i daha fazla zihinlere, gönüllere nasıl ulaştırabiliriz? Hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim diyoruz ya, hayat rehberi. Bir müjde de vereyim. 5 ciltlik yeni bir kitap çalışması yaptık. Adını da Hayat Rehberi Kur'an'ın Konulu Tefsiri dedik. Bundan birkaç ay önce tamamladık, bastırdık. Şu anda okuyucularımız bu kitaba Diyanet İşleri Başkanlığımızdan ulaşabilirler. Kur'an hayat rehberidir. Yaşanmak için gönderilen, bütün insanlığı karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için gönderilen bir kitaptır. Estaizu billah. Elif, Lam, Ra. Kitabun enzelnahu ileyke lituhricen nase minez zulümati ilen nur. İlâ ahiril ayet. Kitabı sana insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarman için gönderdik buyuruyor Rabbimiz Peygamber Efendimiz'e. İşte Peygamber Efendimiz'in varisleri olarak bizler, hafızlarımız niye Kur'an'ı hıfz ediyoruz? Önce kendimiz onun nuruyla nurlanmak, sonra onu insanlara anlatmak, onun ilkelerini insanlara anlatmak, emirlerini insanlara ulaştırmak, Kur'an'ın nehyettiği, haram kıldığı şeylerden bütün insanlığı uzak tutmak. Amacımız bu. Kur'an'ın amacı ne ise bizim amacımız bu. Bu binalar onun için yapılıyor. Şerefül mekan bil mekin demiş atalarımız. Mekanların şerefi içindekilerle ortaya çıkar. İşte bu büyük emekler verilerek yapılan bu güzel mekanın, bu güzel Kur'an kursunun güzelliği hafızlarımızla artacak. Nice yüzler, binlerce hafız yetişecek buradan. İşte o hafızlar eşrefül ümme, yani ümmetin en şereflileri.
İndi arabasını
Kadir Hoca gibi böyle var ya, 1000 tane hocamız olsa Türkiye'yi kurtarır.
Hocam yukarıya çıkabiliriz asansörle, oradan aşağı inelim. 107 ile beraber 320'ye kadar çıkabiliriz.
Dolar inşallah. Dolduralım burayı.
Öğrenci konusunda bir sıkıntımız yok hocam. Elhamdülillah.
Kaç öğrenci var şu an?
Şu anda 180 Haziran ayı itibariyle.
180.
180 öğrenci. Bu yazılı sözlü mülakatlar yapıyoruz. Oryantasyon sürecini alıyoruz. Hocam böyle turnuva yapıyorlar. İhtiyaçlarını karşılıyorlar. Boş zamanlarını ders bittikten sonra burada geçiyor.
Ne güzel ya.
Bir de şimdi terasa çıkıyorlar.
Hadi Allah muvaffak eylesin. Başarı diliyorum. Allah kolaylık versin. Oturun bakalım. Oturun. Sen kaçta gidiyorsun? 13.
Hafızları olacaklar.
Tebrik ediyorum.
İlk goncamız Tahir Hocam. Tahir ve aynı zamanda Medine-i Münevvere doğumlu kendisi.
Oo maşallah.
Soyadı neydi? Tahir
Yalnız. Yalnız hocam.
Tahir Yalnız. Peki ben şöyle durayım da. Gelin şöyle oradan çeksin. Sayın Valim siz de buyurun.
Pardon bir müsaade.
Ahmet Ali sen de gel oğlum. Sen de
Gel buyursun ya gel.
Hocam o iki arkadaşımız son hatimdeler hocam.
Tamam. Peki hadi.